Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bilgiler getirdim. Turabi bir fotoğrafla yaptığı çirkin yorumla tepki çekti. Küçükken her zaman iki kadınla aynı anda evli olduğumun hayalini kurardım. Büyüyünce bu hayalin saçma olduğunu, ikiden fazla kadınla aynı anda birlikte olunabileceğini anladım ve deneyimledim. Umarım ileride yerde yedi hanımım olur. Bir gün daha da zengin olup yedi hanımlı turbo olacağım ve yedi kocalı Hürmüz'ün hanımı geride bırakacağım dedim. Bu kadınları aşağılayan yorumlarıyla büyük tepki alan Turabi'ye Sahra Işık tepkisi kalmadı. Survivor Sahra paylaşımı şaka yapmaya çalışmasını anlıyorum ama kadınlar hakkında yazdıklarını hoş karşılamıyorum. Ayrıca bu fotoğrafta olmak beni rahatsız etti. Silersen sevinirim kelimelerini kullandım. Siz Turabi'nin bu konuşmasına ne diyorsunuz? Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.